NeoCast'e hoş geldiniz. NeoCast'in yeni bölümünden herkese merhaba. Ben Doktor Gülsüm. Sevgili ekip arkadaşım Doktor Mustafa Şenol Akın ile geçen bölüm kaldığımız yerden R S V konuşmaya devam edeceğiz. Şenol merhaba, hoş geldin.
Merhaba.
Şimdi R S V'yi çok kısaca hatırlatalım. Hayatın ilk iki yılında neredeyse her bebeği etkileyen en sık solunum yolu virüslerinden biri R S V. Dünyada her yıl yaklaşık üç buçuk milyon bebek R S V yüzünden hastaneye yatıyor ve özellikle riskli gruplarda, yani prematürelerimizde kalp veya akciğer hastalığı olanlarda ölümcül seyredebiliyor. Gerçekten çok sık görülen bir virüs, çok bulaşıcı ve aslında hastaneye yatan bebeklerin çoğu sağlıklı, yani zamanında doğmuş bebekler ve bronşiolit nedeniyle yatmaları gerekiyor. Ee, geçen bölümde hastalığın hem sağlıklı hem de riskli bebeklerdeki seyrini ve gebelikte uygulanan R S V aşısıyla anneler üzerinden bebekleri nasıl koruyabileceğimizi konuşmuştuk. Bugün doğumdan sonra yani postnatal profilaksiyi ele alacağız ve iki önemli e, antikordan bahsedeceğiz. Birincisi yıllardır kullandığımız palivizumab ve ikincisi son yıllarda hayatımıza giren nirsevimab. Palivizumab'ın gelişi aslında pediatri tarihinde bir dönüm noktası oldu. bin dokuz yüz doksan sekizde onaylandığında R S V'ye karşı elimize ilk kez bir hedefe yönelik biyolojik ajan vardı ve o günden bu yana prematürelere, bronkopulmoner displazi ya da kalp hastalığı olan binlerce bebek gerçekten bu ilacın korumasıyla ölümden döndü. Yoğun bakım yatışından ya da uzun solunum desteği ihtiyacından kurtuldu. Palivizumab gerçekten pediatri pratiğinde uzun yıllar boyunca yüksek riskli bebekleri R S V'den korumaya yönelik elimizdeki tek farmakolojik araçtı ve bu yönüyle alanın merkezinde yer edindi. Ama bununla birlikte ayda bir tekrarlanan enjeksiyon gerekliliği, yüksek maliyet yükü ve yalnızca belirli risk gruplarıyla sınırlı bir endikasyonu vardı. Bu nedenle hiçbir zaman tüm popülasyonu kapsayan bir çözüm haline gelemedi. Ama bu sınırlılıklar palivizumabın değerini hiç azaltmadı. Aksine R S V'ye karşı geliştirilen ilk monoklonal antikor olarak hem klinik uygulamalarımıza yön verdi yıllarca hem de daha uzun etkili yeni ajanların geliştirilmesine zemin hazırlayan bir kilometre taşı oldu. Nirsevimab ise yalnızca riskli grupları değil tüm bebekleri korumayı hedefleyerek geliştirilen bir ajan. Tek dozda tüm sezon boyunca koruma sağlaması gerçekten bu tüm bebekleri koruma hedefini mümkün kılıyor. Şenol, istersen bu iki monoklonal antikoru temel özellikleriyle bir tanıyalım.
Evet, tabii. Teşekkür ederim öncelikle bu güzel giriş için. Şimdi geçen bir önceki bölümümüzde de bu virüsü göstermiştik slaytlarımızla. Yine YouTube'dan izleyenler oradan görebilir. İzlemeyenler için de kabaca tarif edebilirim. Virüsün etrafında çeşitli proteinler var. Bu proteinlerden bir tanesi bağlanma proteini, hücreye bağlanmak için G proteini. Diğeri ise füzyon proteini, F proteini. Özellikle G ile bağlanıp füzyon proteini ile de hücre içine giriyor bu virüs. Bu iki monoklonal antikor da hem palivizumab hem de nirsevimab özellikle füzyon proteinini hedefliyor. F proteinine özellikle antikorlar yapışarak virüsün hücre içine girişini engellemeye çalışıyor.
Peki yine bir önceki kaydımızda da özellikle gösterdiğim, söylediğim bir ifadeydi. Bir önceki kaydımızda aşıdan, maternal aşılamadan, R S V aşısından bahsetmiş idik. Şimdi onu bahsederken bin dokuz yüz doksan altı ile doksan sekiz yıllar arasında palivizumab'ın R S V'ye karşı geliştirilen bu monoklonal antikorun devreye girdiğini, ta o yıllardan bu yan yıllara da kullanıldığını etkin bir şekilde söylemiş idik. Şimdi palivizumab'dan bahsedeceğiz. Fakat öncesinde şunu söyleyeyim. Aslında tek ajan palivizumab değil, motavizumab, nirsevimab, suptavumab gibi farklı ajanlar da anti-F yani F proteinini hedef alan antikorlar içeriyorlar. Bunun dışında anti-G, anti-N gibi başka monoklonal antikorlar da var ama bugün özellikle yıllardır kullandığımız palivizumab ve yeni yeni Türkiye'ye giren nirsevimab'ı konuşacağız. Palivizumab'dan tabii önce genel olarak tanıttım. Rüştünü ispat etmiş bir ilaç diyebiliriz, bir antikor diyebiliriz. Cochrane analizleri var bunun üstüne ve yatışı yüzde elli altı azalttığı, mortaliteyi yüzde otuz bir azalttığı, yine R S V enfeksiyonunu yüzde altmış yediye kadar azalttığını biz görebiliyoruz. Birçok çalışmadan, hatta analizlerden görebiliyoruz. Peki palivizumab ne zaman yapılıyor, nasıl yapılıyor diye bakacak olursak bizim ülkemiz için Ekim ila Mart ayları arasında kış döneminde R S V sezonunda yapılıyor ve ayda bir yapılması gerekiyor. Maksimum yılda beş doz yapılıyor. yüz miligramlık ve elli miligramlık flakonları var. Kiloya göre yapılıyor. on beş miligram kilogram yapılması öneriliyor intramüsküler olarak. Tabii bunun böyle beş doz yapılmasının nedeni şu: antikor düzeyleri düşüyor. Yani bu yaptığımız monoklonal antikor palivizumab belli bir süre sonra yıkılmaya başlıyor ve düşüyor. Bununla ilgili birçok çalışma var ama bir tanesini göstermek istedim. Bir tanesinden bahsetmek istedim. Mesela palivizumab doksan doksan ikinin üstüne çıktığında bir kere hiçbir şekilde R S V'den yoğun bakıma yatış görülmüyor. Ama ikinci dozdan sonrasında elli beşe kadar çıkıyor bu düzeyi, antikor düzeyi. beşinci dozdan sonrası ise doksan nokta sekize kadar çıkıyor. beş doz yapmak gerekiyor koruyuculuğu tam sağlamak için. Lakin bunun da şöyle bir dezavantajı var biz hekimler için ve aileler için diyebiliriz. Biraz uyum sorunu var. Ülkemizde de biz bunu gözlemliyoruz. Ülkemizde de yapılan çalışmalar var ama özellikle yurt dışında, gelişmiş ülkelerde yapılan çalışmalardan bir tanesini göstermek ve bahsetmek istiyorum. Mesela iki bin üç ila iki bin dokuz yılları arasında beş bin bebek incelenmiş ve bu bebeklerden yalnızca bin dokuz yüz on iki tam tedaviye uymuşlar ve üç bin doksan bir tanesinin tedavi uyumu oldukça düşük. Bunlar uyumsuzluk, mesela iki dozda bırakanlar var, işte iki doz arasındaki süreyi çok abartılı bir şekilde açan, randevusuna gelmeyenler var. İster istemez sıkı bir takip gerekiyor ve ailelerin de buna sıkı bir uyumunu gerektiriyor.
Bu açıkçası palivizumabın birazdan bahsedeceğimiz Nirsevimab'a göre biraz dezavantajı diyebilirim. Peki ülkemizde kimlere biz palivizumab yapıyoruz? Türk Neonatoloji Derneği'nin önerileri doğrultusunda bunu geri ödeme kapsamında devletimiz karşılıyor. Burada baktığımızda yirmi dokuz haftadan küçük doğan prematürlere kayıtsız şartsız bir yıl boyunca sezonda beş doz yapılması gerekiyor daha doğrusu. Doğum ağırlığı bin gramın altında olanlara yine aynı şekilde. Yine bronkopulmoner displazi tanısı olanlara ve bronkopulmoner displazi tanısı var iken son altı ayda halen solunum sıkıntısı, oksijen ihtiyacı veya cihaz ihtiyacı olan çocuklara iki yıla kadar bu palivizumab desteğinin devam etmesi gerekiyor. Ve yirmi dokuz ila otuz iki hafta arasında doğan bebeklerde herhangi bir kronik akciğer sorunu olmasa dahi ilk üç ayı kış dönemine denk geliyorsa yine palivizumab başlanması ve başlanan her çocuğun da beş doz tamamlanması öneriliyor. Ülkemizde öneriler bizim yeni doğan camiasında bu diyebiliriz. Tabii bizi ilgilendiren ve aynı zamanda kardiyoloji tarafında ilgilendiren başka bir hasta grubu daha var. Siyanotik konjenital kalp hastalıklarına da yine kalp yetmezliği olan, kalp yetmezliği tedavisi alan bebeklere de kış döneminde yani sezonda palivizumab yapılması öneriliyor ve devlet de bunu karşılıyor diyebiliriz.
Palivizumab'ı biz yıllardır elimizin altındaki bir güvence olarak biliyoruz. Çok uzun yıllardır tanıdığımız, güvendiğimiz bir ilaç. Ee, ve yüksek riskli bebeği eve gönderirken en azından palivizumab var, o koruyacak diyebiliyoruz. Bu bizim için, hekimler için ve aileler için de yine çok kıymetli. Ee, şimdi tabii yeni nesil ilaçlar çıksa da aslında bu palivizumab'ın yıllardır biriken tecrübesi, bu yeni geliştirilen monoklonal antikorların başarısının da temelinde yatan tecrübe bu aslında. E, o yüzden o açıdan da çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Evet, palivizumab birçok bebeğin hayatını kurtarmış bir monoklonal antikor ama tıp ve teknoloji de gelişiyor tabii. Nirsevimab da palivizumab'la aynı antijeni hedef alan monoklonal antikor diyebiliriz. Biraz da ondan bahsedeyim Nirsevimab'dan.
Evet, lütfen.
Daha sonra da karşılaştırırız olmadı. Şimdi Nirsevimab aslında Türkiye'ye yenice girdi. bir iki ay içinde Nirsevimab'la ilgili tanıtımlar yapılmaya başlandı. Burada ama e, tabii yurt dışında e, Amerika'da olsun, Kanada'da, İspanya gibi ülkelerde çok daha öncesinde girmiş ve kullanılmaya başlanmış bir monoklonal antikor. Çalışmalardan bahsedecek olursam, yani ilk faz iki çalışmalarında özellikle bakıldığında çok şiddetli R S V enfeksiyonunu yüzde seksen yedi azalttığı, R S V'den hastaneye yatış oranlarını yüzde yetmiş sekize kadar azalttığı, saptanmış. Daha sonra Melody ve Harmony diye farklı çalışmaları yapılmış. Özellikle Harmony en geniş kapsamlı çalışması, yaklaşık sekiz bin elli sekiz kişi katılmış gözüküyor. Hasta katılmış gözüküyor ve Nirsevimab dört bin otuz yedi bebeğe uygulanmış gözüküyor. Bakıldığında hastaneye yatış oranını yüzde seksen üç oranında azalttığı, çok şiddetli R S V'yi yüzde yetmiş beş oranında azalttığı ve tüm nedenlere bağlı alt solunum yolu enfeksiyonuna sekonder hastaneye yatışı ise yüzde elli sekiz azalttığı görülüyor. Yani görülen o ki çalışmalarda oldukça etkili olduğu bulunmuş. Hatta şöyle söyleyebiliriz, elli altı ülkede ruhsat onayını almış, yirmi beş ülkede tüm bebekler için bağışıklama önerisinde bulunulmuş, on sekiz ülke ise kendi aşı takvimine, bağışıklama takvimine yüzde yüz geri ödemeyle dahil etmiş durumda. Nirsevimab'ın bakış açısı biraz daha palivizumab'dan farklı. Palivizumab daha çok riskli gruplarda özellikle önerilirken ve kullanılırken şu ana kadar, Nirsevimab ise sanki bir aşıymış gibi tüm bebekleri kapsama yolunda ilerliyor. Yani özellikle bu gelişmiş ülkelerde şu an için gidişat bu durumda görülüyor. Nirsevimab peki kimlere öneriliyor ve neden palivizumab'ın karşısına böyle bir şey çıktı? Nedeni şu, biraz önce de bahsettik. Palivizumab'ın beş doz olması, aileler ve hekimlerin uyum sorunlarının olması, hastaların geri polikliniğe gelme gibi durumlarında aksamalar olması nedeniyle birinci neden bu. Nirsevimab tek doz yapılıyor öncelikle. Tek doz yapılıyor ve elli ila yüz miligramlık flakonları var. İşte elli miligram veya yüz miligram kiloya göre değişiyor. beş kilonun altında elli miligram öneriliyor. beş kilonun üstünde ise yüz miligram yapılması öneriliyor. Tabii şöyle de bir ayrıntı var. Bizim palivizumab'da da tanımladığımız bazı riskli bebek grubu var. Mesela ikinci yılında halen devam ediyoruz sezonda. İşte B P D ve halen işte solunum sıkıntısı var, oksijen ihtiyacı var ve benzeri durumlarda. Nirsevimab o grupta ise iki yüz miligram olarak öneriliyor. yüz yüz işte bir bir bacağından bir bir bacağından gibi yapılması öneriliyor. Dediğim gibi palivizumab'a artısı bir bu tek doz olması. İkincisi şöyle bir durum mevcut. Palivizumab'da bahsetmiş idim. Ee, özellikle eğer beş dozu tamamlasanız bile ideal antikor düzeylerine ulaşıyorsunuz ama sonrasında bu antikor yavaş yavaş yıkılıyor ve etkinliğini kaybetmeye başlıyor, düzey düşmeye başlıyor. Fakat Nirsevimab ile palivizumab düzeylerinin karşılaştırıldığı çalışmalarda bir yılın sonunda Nirsevimab'dan on kat daha fazla kalıcılık olduğu, düzeyinin daha yüksek kaldığı uzun süre gösterilmiş. Bu da daha geniş bir koruma süresi sağladığını bize gösteriyor gibi duruyor. Avantajları, Nirsevimab'ın avantajları bunlar. Nirsevimab Amerikan Pediatri Akademisi'ne göre sezonda doğan tüm bebeklere ve sekiz aydan küçük, sezondayken sekiz aydan küçük tüm bebeklere yapılması öneriliyor. İkinci, yani bir kere yapıldıysa ikinci sezonunda tekrar yapılması önerilmiyor. Şu an Nirsevimab bir aşı gibi onay almaya çalışıyor açıkçası. Tüm bebekler Nirsevimab'la aşılanırsa diyeyim, aşı değil ama R S V ile ilgili tüm ülkedeki yatışlar, morbidite, mortalite azaltılabilir mi? Şu an bu henüz netleşmemiş bir durumda. Ama aileler isterlerse tabii hali hazırda Nirsevimab'ı kendileri edinebiliyorlar. E, açıkçası ben karşılaştırma tablosuna e, ücretleri de yazdım, maliyetleri de yazdım ama tabii bunlar değişkenlik gösterilebilir. Hani benim ulaştığım kaynaklarla belki yerel kaynaklar farklı olabilir. Mevcut maliyet analizinde de Nirsevimab bir miktar daha avantajlı duruyor.
Evet. Yani gerçekten tüm bebeklere uygulanacak olması Nirsevimab'ın bizim için önemli bir yenilik. Şu ana kadar hiç uygulamadığımız bir R S V koruması şansı sunuyor. Şimdi tabii ben şimdi kendimden örnek vereyim. Ben hem bir yeni doğancı hem bir anne olarak benim oğlum Kasım ayında doğdu. Term zamanında doğdu. Yani R S V sezonunu çok güzel yakaladı ve daha ilk aylarda gerçekten çok ağır bronşiolit geçirdi. Hatta sonraki yıllarda da neredeyse her sezon tekrar tekrar bronşiolit geçirdi. Şimdi bunu değiştirmek elimde olsaydı değiştirmeyi ister miydim? Düşünüyorum. Gerçekten çok isterdim. Çünkü günlerce solunum sıkıntısı yaşadı, hava açlığı yaşadı. O küçük bedeni neden bu kadar zorlansın ki yani böyle bir koruma varken diye düşündüm. Ama yeğenim Temmuz ayında doğdu. Sezonda yine üç dört aylıktı ve hiç bronşiolit olmadı. Şimdi düşünüyorum Nirsevimab o zaman olsaydı elimizde ve ikisine de yapmış olsaydık oğlum için gerçekten çok şey ifade ederdi ve çok şey değiştirirdi. Ama yeğenime hiç yere, gereksiz yere yapılmış olacaktı. İşte sorun da burada. Yani biz bunu bilemiyoruz, bilemeyiz de. Bir çocuk bronşiolit geçirmeden bunun ne kadar ağır olacağını asla tahmin edemiyoruz. Ama geçirdiğinde de artık koruma yapabilmemiz için çok geç ve tedavisi de net bir tedavisi de yok. Bu yüzden istatistikler bizim için çok önemli. E, risk ne kadar bir bebeğin, sağlıklı bir bebeğin bronşiolit olması, çalışmalar riskin yüksek olduğunu net olarak gösteriyor. Diyor ki çalışmalar, siz yirmi beş tane sağlıklı yeni doğana Nirsevimab yaparsanız bir hastane yatışı engelliyorsunuz. Yani şimdi bizim hastaneyi düşünürsek günde elli tane doğum oluyorsa hepsini Nirsevimab uyguladığımızda günlük iki tane bebeğin hastane yatışını engellemiş oluyoruz. Bu gerçekten önemli ve iyi bir rakam. Yani bence göz ardı edilecek bir rakam değil. Peki yan etki var mı? Şimdiye kadar büyük çalışmalarda ciddi bir güvenlik sorunu e, Nirsevimab'la ilgili gösterilmemiş. Peki o zaman mantıklı mı diye düşününce fayda risk dengesi fayda lehine. Yani antikorun da zaten birçok ülkede onaylanması, ruhsatlandırılması, ülkemizde de ruhsatlandırılması zaten bunun göstergesi. Geri ödeme kapsamına girmesi ise gerçekten başka bir boyut. Burada maliyet ve diğer birçok faktör giriyor. Ama hekimler olarak bizim görevimiz bu tabloyu ailelere gerçekten dürüstçe paylaşmak. Riskleri, faydaları, maliyeti anlatacağız ve aileyle Birlikte karar vereceğiz. Ee, Ankara Üniversitesi Çocuk Enfeksiyon Bölümünden Profesör Doktor Ergin Çiftçi hocamızın çok sevdiğim bir sözü var. Her yeni doğan doğduğu dönemin sunduğu bilimsel ve tıbbi imkanlardan yararlanma hakkıyla dünyaya gelir demişti. Gerçekten ben de çok katılıyorum bu söze. Çünkü aslında pediatri dediğimiz şey sadece bugünün hastalıklarını tedavi edebilmek değil, her yeni nesle kendi zamanının en iyi korumasını, en sağlıklı yaşam şartlarını sunabilmekle yükümlüyüz bence. Evet Şenol, şimdi Türkiye'de mevcut geri ödeme kriterleri ve yeni ajanların erişilebilirliği göz önünde bulundurulduğunda klinik karar akışımız nasıl olacak? Yani elimizde Nirsevimab var, Palivizumab var. Ne yapacağız?
Şimdi şu an tabii yapacağımız şey palivizumab. Riskli bebeklere palivizumab yapıyoruz zaten halihazırda. Bunu yapmamız da lazım. Nirsevimab geri ödeme kapsamında olmadığı için biz bu ilacı rapor edip reçete edip şu an bunu veremeyiz hasta yakınlarına. Geri ödeme kapsamında olmadığını belirtebiliriz. Ancak tabii bu bilimsel gerçeği de sizin de söylediğiniz gibi ailelerle paylaşmak bence önemli. Paylaşmak gerekiyor. Mesela ben prematür bir çocuğum olsa polikliniğe gelsem beş doz mu tek doz mu diye söyleseler ben tek dozu almayı tercih edebilirim açıkçası. Böyle belki tercih etmeyenler de olabilir.
Evet. Olabilir.
Bilemiyoruz. Belki yeni diye güvenmeyenler olabilir. Maddi sıkıntısı olmasa dahi. O tamamen tercih mevzusu. Ama e, söylemekte fayda olduğunu düşünüyorum. İzleyeceğimiz yol şu an aslında bir değişiklik yok. Sadece Nirsevimab diye bir ek bir e, monoklonal antikorunda olduğunu söylemek olacak açıkçası.
Evet. Şimdi iş pratiğe geldiğinde tabii biz şimdi ilacı anlattık, endikasyonlarını anlattık, geri ödeme kapsamını anlattık. Ama iş pratiğe geldiğinde aklımıza gelen bazı sorular var. Bu sorular basit ama kritik sorular. Günlük işleyişte hem ailelerin bazen kafasına takılıyor hem de hekimlerden sık duyduğumuz sorular oluyor. Ee, şimdi bunları tek tek ele alalım. Sana birkaç soru soracağım arka arkaya.
Tabii. İnşallah bilebilirim.
Evet, <laughs> inşallah.
<laughs>
Peki monoklonal antikorlar. İkisi için de ayrı ayrı cevap verirsen çok sevinirim.
Tabii.
Aşılarla, diğer aşılarla, rutin aşılama programıyla birlikte uygulayabiliyor muyuz? Biz mesela doğar doğmaz bebeklere hepatit B uyguluyoruz. Bununla birlikte Nirsevimab uygulamak istesek uygulayabilecek miyiz? Veya palivizumabın bu beş dozundan herhangi biri aşı, rutin aşı programımıza denk geliyorsa bu durumda ne yapacağız?
Uygulayabiliriz. Uygulamamızda bir sakınca yok. Palivizumab için de sakınca yok. Nirsevimab için de sakınca yok.
Evet. Şimdi ikinci soru, bir bebek R S V geçirdi. Sezonda R S V geçirdi. Mesela Kasım ayında R S V geçirdi. Hastaneye yattı ya da yatmadı. Bir şekilde R S V'si kanıtlandı. Bu bebek için palivizumab kullanıyorsa, palivizumab profilaksi altındaysa profilaksiye devam edebilecek miyiz? Bir. İkincisi de R S V geçirdikten sonra Nirsevimab'ı duydu ve ben tekrar R S V olmasını istemiyorum, Nirsevimab yaptırabilir miyim diye sordu. Ne yapacağız bu hastalara?
Şimdi palivizumab'ın aslında devam etmesinde bir sorun yok. Fakat yani farklı prospektüslerde farklı şeyler yazıyor ama devam etmesinde bir sakınca yok. Palivizumab'a devam edebilir.
Nirsevimab da kullanabilir. Burada şunu da e, aslında çıkarabiliriz. E, bizi dinleyen belki hasta yakınları da olabilir. R S V enfeksiyonu bir kere geçirdi, nasıl olsa bir daha geçirmez gibi bir durumda değil. Bazı hastalıklar öyle olur. Bazı viral hastalıklar bir kere geçirirsiniz, atıyorum su çiçeğini bir daha geçirmezsiniz belki bağışıklığınız. Ama R S V'de böyle bir durum olmadığı için kullanması da uygun olur eğer kriterleri sağlıyorsa.
Evet. Peki palivizumab alan hastalar için soruyorum. Palivizumab'a başladılar ancak sen de söylediğin uyum sorunu gerçekten önemli. Hastaneye başvuru gerekiyor çünkü ilacı reçete edip alma, alabilmeleri için. Dozu kaçırdılar veya geciktiler. Ne yapıyoruz?
Kaldığı yerden devam ediyor.
Evet.
E, Palivizumab yani yaptırmaya devam ediyor. Dozlarını tamamlamaya devam ediyor.
Evet.
Nirsevimab'da ama kaçırma gibi bir durum olmuyor. Yani tek doz olduğu için orada öyle bir şey var.
Evet. Şimdi peki bebek palivizumab'ın herhangi bir dozunun denk geldiği zamanda bir üst solunum yolu enfeksiyonu geçiriyor. Profilaksi alabilir mi?
Yapılabilir. E, hafif bir solunum yolu enfeksiyonunda sorun yok. Ancak bazı şöyle tırnak içinde söyleyeyim, o da net değil ama çok ağır enfeksiyonlarda, çok ateşli hastaneye yatmış e, durumlarda yapılması çok önerilmiyor. Etkinliğinin hani düşük olabileceğinden dolayı ama onun dışında ayakta geçirilen enfeksiyonlarda yapılabilir.
Bir diğer soru, yeni doğan yoğun bakımımızda bir prematüre bebeğimiz var ve yatarken, yani hastanede yatarken R S V tanısı alıyor. R S V enfeksiyonu başlıyor. Bu hastalık başladıktan sonra hastalığın şiddetini azaltmak için Nirsevimab veya palivizumab uygulanabilir mi?
Palivizumab uygulanması, yani böyle bir aslında tam olarak ispatlanmış çalışma yok. Rutinde bizim de daha öncesinde böyle şeyler e, duyduğumuz, başımıza gelenler oldu. O zaman da e, araştırmıştım. Şimdi de araştırdım. Yani önerilmiyor. Palivizumab öyle bir öneri yok açıkçası. Tedavi ediciliği konusunda bir bilgimiz yok ama önleyici olarak zaten profilaksi bunlar. Nirsevimab için de aynı şeyi söyleyebilirim.
Evet. Peki hastanede yatan bebekler için R S V enfeksiyonu yok ama hastanede yatıyor. Yeni doğan yoğun bakımda yatıyor. Bu sürede R S V'yi profilaksi amacıyla uyguluyor muyuz bu palivizumab'ı veya nirsevimab'ı?
Evet, bu da güzel bir soru. Palivizumab'da böyle bir uygulama yok. Fakat Nirsevimab'da böyle bir öneri var. Hastanede yatan tüm bebeklere zaten öneri olduğu için hastanede yatanlara da verilebilir deniyor. Ben de bunu mantıklı da buluyorum açıkçası. Tabii başka biraz daha çalışmalar yapıldıkça ortaya çıkabilir ama gerçekten hastanede de R S V enfeksiyonu bebekler kapabiliyor. Hastaneden çıkmadan da kapabiliyor ve bakarsak solunum yolu viral paneline orada saptayabiliyoruz. Bence Nirsevimab bu konuda etkili olabilir.
Evet, çalışmalarda da öneri var.
Yani kullan öneri var bu arada. Öneri var.
Öneri var. Evet, aslında bebek ilk stabil olduğu anda yapılması öneriliyor.
Evet.
Yani sağlıklı bebekler için doğar doğmaz ve yatan bebekler için de stabil olduğu ilk anda yapılması öneriliyor. Prematüreler için de bu geçerli ama palivizumab için yatan hastadaki profilaksi amacıyla kullanılması rutin olarak önerilmiyor.
Geçerli. Evet.
Evet, aslında bir sorum daha vardı. O sorumu sen cevapladın. Yani palivizumab geri ödeme kapsamında olan bebeğin ailesi Nirsevimab'ı duymuş ve kendisi satın alıp yaptırmak istiyorum derse nasıl bir cevap vereceğiz? Onu aslında söyledin. Yani anlatacağız.
Evet, yaptırmalı, yani yaptırabilir. Tabii Nirsevimab yaptırırsa palivizumab yapmayacağız. Hani onu da söyleyelim.
Evet. Peki bir bebek şu iki yıl boyunca koruma alması gereken bebekler için söylüyorum. Birinci sezonda palivizumab aldı. Mesela ülkemiz için geçerli bu durum. Geçen yıl palivizumab'la koruma verdik ama bu yıl yine endikasyonu var. Nirsevimab verebilir miyiz?
Verebiliriz. Yani verebiliriz.
Verebiliriz, <laughs> evet.
<laughs> Sorun yok.
Peki bir de aşı geldi biliyorsun. Geçen bölümde konuştuk.
Evet, tabii.
Tabii aşılanan bir anne şu ana kadar görmedim ama bundan sonra bence göreceğiz. Ve şimdi aşılanan bir annenin bebeği karşımıza geldiğinde o zaman ne yapacağız? Nirsevimab, yani aileler çünkü bize sorabilir. Ben gebeliğimde aşılandım ama bebeğime de Nirsevimab yaptırmalı mıyım?
Şimdi şöyle, aşı konusu biraz karışık açıkçası. Eğer anne aşılandıysa ve prematür bir bebek doğurduysa o zaman yapılacak Nirsevimab. Çünkü anneden geçişin yeterince antikorun oluşup geçişin tam olmadığını, olsa bile o bebeğin işte koruyuculuğu konusunda net şeyler olmadığı için ve riskli grup olduğu için her türlü Nirsevimab veya palivizumab profilaksini yapacağız. Yani monoklonal antikor vereceğiz. Fakat diyelim ki term bebek doğurdu anne. Özellikle aşıyı ne zaman yaptırdığı önemli. on dört günden daha fazla süre geçtiyse aşının üstünden, yani doğumdan önce on dört gün geriye sayarsak istiyorum on beş, işte on sekiz neyse günde yaptırdıysa öncesinde, o zaman monoklonal antikor verilmeyebilir. Ki zaten şimdi biz kendi ülkemize bakacak olursak zaten termlerde şu an öyle bir şey yapmıyoruz. Yani monoklonal antikor hani devlet ödeme kapsamında yapmıyoruz ama hani aile dedi ki ben hem aşılandım hem de çocuğum doğduktan sonra R S V'den korumak için antikor yaptırmak istiyorum. Hani böyle bir aile bulursak eğer bu aile söyleyeceğimiz şey şu: aşıyı ne zaman oldunuz? on dört günden daha fazla geçtiyse o zaman antikora gerek yok. Ama son on dört gün içindeyse antikor yaptırabilirsiniz. Yani prematürleri her türlü yapacağımız için burada biraz aşı boşa çıkmış oluyor.
Hı hı.
Bana öyle geliyor.
Prematüreler. Ama tabii orada da anne prematüre doğum yapacağını, evet prematüre doğum yapacağını bilmiyordur.
Evet. Mevcut ülkemizdeki durum için. Bilmiyor.
Yani çünkü bazen bir anda gelişebiliyor bu doğumlar.
Tabii, evet. Tabii, orası da doğru.
O yüzden aslında şu anda hem R S V aşısı hem palivizumab hem nirsevimab için sayısız senaryo yazılabilir değil mi?
Evet, evet. Bir de şunu söylemek istiyorum. Yani sonuçta bir kadın bir tane aşı oldu ama bu aşı ne kadar koruyor? O bir gebeliğinde koruyorsa diğer gebeliğinde korumuyor. Bu nedenden dolayı bir sonraki gebelikten doğan bebeğin yine mutlaka monoklonal antikorla korunması gerekiyor. Ee,
Evet, yani anne sadece bir gebelikte aşı olabilir.
evet.
Bir sonraki gebelikte tekrar R S V aşısı olamıyor.
Olmuyor.
R S V aşısı da tek doz uygulanıyor sadece.
Evet.
Evet, herhalde toparladık. Yani var mı senin aklına gelen başka bir şey?
Evet, bence de. Aklıma gelen bir şey yok. Klinikte başımıza gelecek her şeyi de sordunuz. Cevapladık sanırım. Yine şöyle de olabilir tabii.
Sanırım.
Yine e, tabii bizim şu anda konuşmadığımız, aklınıza gelen ya da bizim aklımıza gelmeyen sorular varsa, klinik tecrübelerinizde zorlandığınız konular varsa bize Instagram hesabımızdan mesaj atabilirsiniz. YouTube'da bu videonun altına yorum yazabilirsiniz. Biz oradan da sorularınızı cevaplarız.
Tabii ki. Her zaman cevaplarız. Şimdi kapanışa geçeyim isterseniz, özetleyeyim. Şenol, ağzına sağlık, çok teşekkürler.
Sizin de. Rica ederim.
Şimdi Palivizumab yıllardır riskli bebeklerimizi koruyan, güvendiğimiz ve S G K tarafından da geri ödeme kapsamında olan bir antikor. Onun sayesinde gerçekten sayısız prematüre, kalp akciğer hastalığı olan bebek hayatta kaldı ve R S V tablosundan korundu. Bu gerçekten önemli bir nokta bizim için. Nirsevimab ise daha çok yeni. Farkı şu, Palivizumab sadece riskli grupları kapsarken Nirsevimab her bebeği korumayı hedefliyor. Tek dozda tüm sezon boyunca etkili olabiliyor. Şu anda Fransa, İspanya, İngiltere, Almanya, Şili gibi ülkelerde, Amerika'da ulusal programlara girmiş durumda. Aileler doğumda bu korumayı alıyorlar. Bizim ülkemizde henüz geri ödeme kapsamında değil ama artık erişebiliyoruz, satın alabiliyoruz. Burada bizim hekim olarak görevimiz aileleri doğru bilgilendirmek, doğru bilgiyle donatmak, elimizdeki bilimsel verileri paylaşmak, güçlü yanlarını ve sınırlılıklarını anlatmak ve son kararı aileyle birlikte vermek. Ve işin özünde şu var, dünyanın pek çok yerinde bebekler R S V'ye karşı korunabiliyorsa gerçekten bizim bebeklerimizin de bu seçeneği, en azından bu seçeneğin sunulmasını hak ettiğini düşünüyorum ben. Çünkü mesele aslında tek tek ilaçların ötesinde pediatri pratiğinde asıl hedefimiz her bebeğe eşit bir şekilde sağlıklı bir yaşam başlangıcı şansı verebilmektir. Çok teşekkür ederim bizi dinlediğiniz için.
Evet, görüşmek üzere.